Evet arkadaşlar, merhabalar. L parka yanaşmayı ve yapmayı araç çekim yapıyorum. Sağ sinyal veriyorsunuz. Sağ aynaya baktınız ve burada şu koyu sarı çizgi teker yanında olacak şekilde gidememiz için şu beyaz boya tam aracın önüne gelecek. Şu beyaz boya geldi. Durduk. Evet. Yine burada komisyon üyesi ve direksiyon hocası indi. Sınav başkanı var yanınızda ve siz bunu yapıyorsunuz. Sağ sinyalimiz yanıyor zaten. Yol eğimli olduğu için burada frenle yapın. Çekin ayağınızı frenden. Tekerleğimiz sarı çizgiye yakın olacak. Şu koyu ucu kesik çizgiye. Uzun çizgiye yakın olmasın lütfen. Evet. Bu şekilde hafiften şöyle direksiyon sağ yapıp gelebilirsiniz ki daha rahat yapın. Evet. Sağ sinyalimiz yanacak tekrardan. Şu dört tane çizgi var. O çizginin tam orta tekerleği getirin. Biraz daha yavaş. Getirdik. Şimdi sol aynadan 1, 2, 3. duba. Şu dubayı gör, aynaya getiriyorsunuz. Getirdiniz. Şimdi tam sağ yapıyorsunuz. Evet. Yine frenden el çekin. Debriyaja gerek yok. Sağ tekerleğiniz şu dubaya temas etmemesi gerekiyor. Etmez zaten. Evet. Döndük. Şu ayna yol kenarındaki dubanın hizasına gelince hop geldi. Hatırlarsınız eğitimlerde ben size ne demiştim? Bir yola çıkarken şu aynalar kaldırımla yolun birleştiği noktaya geldiği zaman şu şekilde durun, bu şekilde çıkın demiştim. Aynı oluyor zaten. Bak aynalar da kaldırım hizasına gelmiş oluyor. Şu an dubaya geldi. Duba da aynı hizada. Bir buçuk tur çevirdiniz. Evet. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Burada çukurluk var. Düşmemesi için önce yarım debriyaj yapın. Evet. Düz geliyoruz şimdi. Şu dur levhasının direği omzumuza geldi. Neden? Şu arkada bir çizgi var. O çizgi geçmememiz lazım. Sınav doğru dubalar olacak. Yine ötecek dıt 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 diye. Dıt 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 gel demek. Dıt dur demek. Dubaları vurmamamız lazım. Yine tamam hocam dedi sınav başkanı. O da tamam mı diye sordu komisyona. Tamam çıksın dediler. Şimdi sağ sinyalimiz yanıyor. Önce ne yapıyoruz? O dubayı aynamıza getiriyoruz yine. Yavaş yavaş. Evet, durduk. Çıkarken istediğiniz kadar manevra hareketi var ya. Ola ki geçtiniz. Dur, geri gel tekrardan. Veya çıkarken şu dubalara vuracak gibi olursa durun. Tam sol yapın. Geri gelin. Tekrar tam sağ yapın. Bu şekilde bak çıkıyoruz tek seferde görmüş olduğunuz gibi. Amacımız paralel parkta olsun, L parkta olsun. Tek sefer sağ sinyal ver. Duralım kızım burada. Durduk. Amacımız tek seferde sizi park yaptırmak, L parkı yaptırmak veya çıkartmak. Şimdi durduk, bizi aldınız. Sol sinyal kalkış. Evet. Yarım debriyaj. Bak burada yokuş kalkış. Verin gazı, korkmayın. Şimdi sağ sinyal yokuş kalkışa geçiyoruz. Evet. Şu çizginin içinde olacak tekerlekler yokuş kalkışta. Yanaştık. Şu 3 nolu direğe doğru gidiyorsunuz. Burada duruyoruz.
Evet. Burada 30 saniye bekletiyorlar. Neden? Bazı araçlarda yokuş kalkış destek sistemi varmış. Onların devre çıkarması için aynanızı yukarı kaldırıyorsunuz ki arkadan gelen trafiği görün. Şimdi tura çıkıyoruz. Parkur bitti. Burada sol sinyal. Yarım debriyaj. Motor sesini duydunuz. Çekin frenden hın bir ses gelsin. Korkmayın. Önünüzde araç yoksa direkt bak şu yola gireceğiz ya. O yola doğru gidebilirsiniz. Şu vaziyette şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet. Buradan devam ediyoruz şimdi. Dönerken dikkat edin taşlara, kaldırım taşlarına. Evet, sağdan araba gelirse durup yol veriyorsunuz. Gelmiyorsa direkt orta şeride atıyorsunuz kendinizi. Direkt orta şerit. Evet. Attık. Görmüş olduğunuz gibi düzelttik direksiyonumuzu. 2. Şimdi direksiyon düzelmeden, yani araç şeritte düzelmeden vites değiştirmiyorsunuz. Değiştirdik. Şimdi şu ağaçların olduğu yere sol sinyali verdik. Sol aynaya baktık ve şeridimize geçtik ve gidiyoruz. Neden buraya geçtik? Burada sedan arabaların çalışma yerleri var, eğitim yerleri var, sınav yerleri var ki onlara engel olmamak için. Evet. Ta ki orta şerit ne zaman müsait olursa o zaman sağ sinyal orta şeride geçebilirsiniz. Şu anda bak burada bir sedan arabasına çalışma yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şimdi sağ sinyali verip orta şeride geçiyoruz. Nasıl? Aynaya baktıktan sonra. Sinyal, ayna kontrolü, şerit değiştiriyoruz. Oldu mu? Bu vaziyette gidiyor şu anda. Evet. Evet, aferin. Bu şekilde orta şeritten gidiyoruz bak. Şeride geçtik, sinyalimizi kapattık. Neden? Sinyali kapatmazsanız eğer, diyelim ki burada sağ sinyal yaksın. Bize şu yollara girecek zanneder arkadan gelenler veya o yola çıkacak olanlar. Birden yolumuzu çıkarlar veya bizi sollamaya çalışırlar. Yolumuza girmeye çalışırlar. Ondan dolayı sinyal önemli. Şimdi köprüye doğru yaklaşıyoruz. Şu demir kapak var tam yolun üzerinde, logar kapağı. Şu sağ iki tekerin altında kalacak şekilde gidiyoruz. Evet, hatalı çıkış yapan sürücü kursu görmüş olduğunuz gibi. Sağ sinyal, tam burada sağ sinyal. Debriyaja basıyoruz. Bastık debriyaja. Şu ayna köprünün demirine geldi bak, görmüş olduğunuz gibi. Neden? Soldan gelen trafik gördük. Al bire şimdi. Her duruş boş kalkış birinci vites. Evet, baktık. Evet. Yavaş yavaş çıkıyoruz şimdi. Geç geç. Geçemiyor mu? Evet, geçti bak. Yaya var orada. Geçirdik. Evet. Şimdi dönerken şu kaldırım taşına dikkat edin. Hemen kendi şeridimize geçiyoruz. Sağ şeridimize, sağ sinyalimizle. Aferin. Döndük. Evet, bu şekilde. Bas gaza şimdi kızım. Bastık. Al ikiye şimdi. Evet, düzelt aracımız. İkinci vites. Evet. Trafikte hata kabul etmez. Bir anlık hata büyük felaketler doğurur. Lütfen dikkat edin. Burası iki yönlü bir trafik olan yol bölümü. Burada hız limiti 40 kilometre. İşte ikinci viteste gidebilirsiniz. İsterseniz 3 alabilirsiniz. Çünkü mesafe kısıtlı. Işığa kadar gidiyoruz burada.
Evet. Bas biraz daha kızım. Evet. Trafik yoğunluğunu engellemek için. Gidiyoruz şimdi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Bu yolda da yine şu kanal var sağımızda. Su kanalı. BİM var. Şu sayım ekmek var. Sayım ekmeğin S'si. Sol sinyal yak demektir. Evet. Yaktık. Şurada şerit çizgisi var. Şerit çizgisine yakın olarak gidiyoruz ki neden? Kural şunu söylüyor. İki yönlü bir karayolunda sola dönüş yapacak olan araç sürücüleri bulundukları şeridin soluna yanaşır. Yani şu çizgiye doğru yanaşıyoruz ki sağımızdan gelen araçlar dik gidebilsin, sağa dönebilsinler diye. Evet, debriyaj, fren. Durduğunuz zaman önünüzdeki araç da kendi aranızda yarım araç mesafe olsun. Tam araç olmasın. Bazı örnekler mesela sol araya girmeye çalışıyorlar. Oldu. Şu tekerlekleri görecek şekilde olacak duruşunuz. Yine burada da sağdan gelen trafiğe bakıyorsunuz. Şurada ne yapmıştık? Buraya bakmıştık. Burada da sağdan gelen trafiğe. Sağdan gelen trafik hareket ettiği zaman biz hazırlanıyoruz. Evet. Tabii ki eğitim ve sınav böyle olduğu için. Yani şimdi kalkmaya başladılar. Birinci vites, yarım debriyaj, motor sesini duyuyoruz. Ayağımız, sol ayağımız debriyajda kalıyor. Evet. Ve oradaki sürücü de hatalı çıkış yaptı. Yani hatalı sürücü çok. Evet. Çek frenden gaz ver. Ses gelecek. Gazı kesmiyorsunuz hiç. Evet. Kalktık. Evet. Buradan dönüş yapıyoruz şimdi. Dönerken geniş ve direkt orta şeride. Neden geniş yapıyoruz? Diğer sürücüler engellememek için. Geçtik orta şeride ve tura çıkıyoruz gençler. Evet. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Bir kalkış noktasına gidene kadar işlemlerimiz. Düz yollarda herhangi bir sinyale falan gerek yok. Ama önümüzde araç varsa geçme işlemi yaparken sinyal veriyoruz. Dönüşlerde sinyal veriyoruz. Kavşaklara yaklaşırken, yaya geçitlerine yaklaşırken, okul geçitlerine yaklaşırken hızımızı azaltıyoruz. Hız azaltma işlemi gazlarınızı çekin, hafiften ince ince fren dokunun ki hızınız zaten azalmış olur. Evet, devam ediyoruz. Yaya geçidi var burada. Görmüş olduğunuz gibi karşıdan karşıya geçen yaya yok. Olsaydı eğer şu dörtlü flaşları yakacaktık. Geri görüş aynasına bakacaktık. Durup yol verecektik. Bilginiz olsun. Aniden durmak yok. Arkadan gelenler size vurabilir. Veya siz aniden durduğunuz yaya geçerken soldan geçen yaya vurabilir ki ikaz etmenize fayda var. Burası bir kavşak görmüş olduğunuz gibi. Işık yok burada. Levhalar var. Ama solumuza sağımıza bakıyoruz. Geçiş hakkı bizim ama solumuza sağımıza bakıyoruz. Aniden önümüze çıkan araçlar olabilir. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi gördün mü? Hemen bu korna çalmasak çıkacaktı yani. Bir de resmi plakalı araç. Evet.
Gidiyoruz. Opet amblemi gördünüz. Opet turun orta noktasıdır. Opet'e yaklaşırken ki ışıklara bakın. O ışıklar uzaktan kırmızı yanıyorsa siz gidene kadar yeşil yanacak demektir. Uzaktan yeşil yanıyorsa siz gidene kadar kırmızı yanacak demektir. Ona göre hızınızı ayarlayın. Burada 40 kilometre okul bölgesi. Hızımızı 40 geçirmiyoruz. Öğrenci geçebilir levhası ki bu 40 levhaya kadar. Levhadan sonra yine 50. Bu yol boyunca hızı azami 50 kilometredir. Evet. Yeşil yandı. Biz gidene kadar sarı yanabilir. Evet. Dikkat ediyoruz ışıklarımıza. Evet. Sarı ışık yanarsa eğer aynaya bakın. Arkadan gelen, evet, arkadan gelen var mı yok mu? Evet, biraz daha gidiyoruz çizgiye kadar ve durduk. Görmüş olduğunuz gibi ışık ne oldu? Kırmızı yandı. Bekliyoruz. Hemen bu ışıkları söz çok kısa. Birinci vites. Evet. Tak bir yapalım her zaman için. Tak bir. Aferin kızıma. Aferin. Bu şekilde bekliyoruz. Yayalara kırmızı ışık yandığı zaman bize yeşil yanacak demektir. Yine burada yol eğimli. İniş eğimli. Yani freni çeksin araç gelir ama hepsi yarım debriyajı elden bırakmayın. Yarım debriyaj en güzel kalkış yöntemidir trafikte sizin için. Ama ileride siz sürücü belgesi aldıktan sonra araç kullanırken ayaklarınız alışır. Evet, şu anda yeşil yandı ve yolumuza devam ediyoruz. Evet, baktık sağlı sollu. Yeşil yansa dahi yolları kontrol edin. Bize yeşil yansa dahi geçebilen araçlar var. Çünkü eğitimsiz sürücü çok trafikte. Opet'i gördünüz, Opet sağımızda kaldı. Gidiyoruz yol boyunca. Evet. Burası Antalya Kepez Direksiyon Eğitim Güzergahı. Muammer Aksoy Caddesi burası. Şu anda gittiğimiz istikamet Hurdacılar Sitesi. Şu sağ taraf Gazi Mahallesi. Sol taraf Hoplar Mahallesi. Evet. Burada 1 2 3 yapabilirsiniz. Size sınavda 1 2 3 yapın denmez. Çünkü siz kendiniz yapacaksınız. 3'ü almak demek hızlı gitmek demek değil. Aracın hızını kontrol etmek demek. Bak yine burada da BİM var sağda. BİM'i gördünüz. Şu solda iki tane bina var, onu gördünüz. Evet. İşte bir araç geri çıkabilir. Evet. Gözünüz, göz bebekleriniz hep radar gibi olsun. Otobüs durağı, çöp tenekesi, sol sinyal, ayna kontrolü ve sol şeride geçiyoruz. Neden? Buradan dönüş yapacağız. Geçtik şeridimize. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. İnce fren. İkinci vites alıyoruz. Evet, aldık. Bak zaten motor fren oldu şu anda. Yine ince fren yapın. Kırmızı yanıyor ya, siz gidene kadar yeşil yanabilir. Burada da bu şekilde. Dönüş yapana kadar sinyaliniz yanık kalacak. Sol sinyalimiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet.
Debriyaj, fren. Bak duruşumuz çok güzel. Nasıl yaptık? Vites düşürdük. İnci frenle geldik buraya kadar. Sonra debriyaj fren yaptık ki ani fren durmamış oldu. Burada önünüzdeki araçlara bakın. Önünüzdeki araçlar hareket etmeyin lütfen. Evet. Evet. Tamam. Yarım debriyajla kalkış yapıyoruz. Burada yeşilde kalktığımız için şu ışıkların hepsi yeşil yanar. Dönüş sırasında adaya fazla yaklaşmıyorsunuz. Solunuza bir araç girmeyecek şekilde dönüş yapıyorsunuz ki solunuza aniden araç girmesin. Evet. Devam ediyoruz. Direksiyonunuzu kıvırın. Taşa gelecek şekilde olursa. Evet, kıvırdık. Sol sinyalimizi yakıyoruz tekrardan. Direkt orta şerit. Direkt orta şerit attık kendimizi. Burası sağa bakın. Sağdan aniden çıkan araçlar olabiliyor. Baktık yok. Gidiyoruz şimdi. Evet. Düzelttik. İkiye aldık. Ve yolumuza devam ediyoruz. Evet. Üçe de aldık. Aferin. Adaylarımın hepsi öğrendi işi. Sınava hazırlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi göz bebekleriniz hareket halindeki her türlü nesneyi takip etsin. Sabitlerden zarar gelmez ama hareket halindeki her türlü nesne sizi kazaya sevk eder. Ondan dolayı dikkatli olun trafikte. Şimdi iki çizgi arası şeridimize gidiyoruz. Bak görmüş olduğunuz gibi hemen motorlu hareket halinde değil mi? Ne yaptık? Korna çaldık. Niçin? Çünkü yola çıkacak gibi oldu. Kornamızı çaldık. Uyardık çünkü onu. Yoluma girme diye. Bak bu araç da öyle. Gördün mü? Bu araç girdi ama. Evet. Neden? Eğitimsiz sürücüler çok trafikte. Eğitim şart. Evet. Kırmızı yanıyor. Yine biz gelene kadar yeşil yanabilir. Şimdi vites düşürmeye başlayabiliriz. Evet. İş kamyonları var. Tırlar var yollarda. Bu yoldaki azamımız 50 kilometre olmasına rağmen burada çok hızlı giden araçlar var. Evet. Debriyaj. Fren yaptık. Görmüş olduğunuz mesafemiz tam oldu. Evet. Al birinci vitesi kızım tekrardan. Yanabilir. Tabii ki önümüzde kamyon olduğu için belki biz geçene kadar sarı yanabilir. Evet. Evet. Yarım debriyaj. Basıyoruz gaza. Bas gazı, korkma. Evet. Bunu bu ses gelsin. Korkmuyor bu ses geliyor diye. Gözümüz yolda olsun, ışıklarda olsun. Evet. Yeşil. Yeşil. Evet. Yeşil. Evet. Evet. Geçtik. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Direkt orta şerit. Bu kamyonlar görmüş olduğunuz gibi hep hatalı. Sağdan gitmeleri gereken soldan gidenler var. Bak sinyal veriyor ama tehlikeli sinyal veriyor. Bak hatalı, hatalı araç kullanıyorlar. Ve bir denetim şart. Bu kamyonlar her gün bu vaziyette, biz burada eğitim yapıyoruz ama tehlikeli araç kullanıyorlar.
Bak gittikleri hıza bak. Bizim hız kaç? 40. Bu kamyonun gittiği hıza bak. Herhalde 70-80 vardır. Bu yol boyu 50. Nasıl gidiyor bak. Önümüzdeki sürücü adayı bak. Öndeki kamyona bakın. Şu anda hala hızlı gidiyor yani bak. Görüyorsunuz hızını. Bayağı bir hızlı gidiyor. Yani 70-80, bu yolda 70-80 yapılır mı? Kayla bir kamyon yani bir de. 50 ise 50. 50 otomobiller 50 yazmış. Herhalde onlar da 40 falandır yani. Evet. Burası yine kavşağa yaklaştık. Solumuza bakıyoruz. Baktık. Devam ediyoruz. Evet. Şu hareket halinde düdük çalıyoruz. Çünkü hareket halinde olduğu için düdük çalabiliriz. Önümüze çıkabilir halinde. Evet, yavaş ol. Şimdi bu takip mesafelerimize dikkat edin. Oldu mu? Önünüzdeki aracı takip mesafesi çok önemli. Çok yavaş giderse sollayabilirsiniz. Sollamada da nerede yapıyoruz? Düz kesik kesik çizgilerin olduğu yerde yapıyoruz. Kavşak, yaya geçidi, okul geçidi, oralarda sollama kesinlikle yapmıyoruz. Evet. Hızımız 40 kilometre zaten. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yaya geçidi levhamız var. Karşıdan karşıya geçen yaya var mı? Yok. Evet. Artık sınav güzergahı bitmek üzere. Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. İlk kalkış yaptığımız nokta neresi? Bu tarafta. Evet. Sağ sinyalimiz önemli. İnce fren, debriyaj, fren ve durduk. Durduktan sonra önce vitesi boşalın. El freninizi çekin. Kontağınızı kapatın. Ve sınavınız bitmiş oluyor. Hayırlı olsun diyorsunuz. Aracı buraya kadar getirseniz eğer şu aşamayı yaptıysanız sınavınız sona ermiştir. Sürücü belgesini hak etmiş sayılırsınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kızıma da teşekkür ederim. Bu videoyu çektirdi ve yayınlattırdığı için.
Rica ederim hocam.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.